Ayıp şeyler kalkıyor.
İşleyen bir firma gibi bir şey lazım. Sosunu alacağım.
Kaç kişi?
Nane koktu.
Arkada dediğin yer nerede?
Altepe bunu da yok. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Çimen mantarı şu an geçti. Çimen mantarının zamanı geçti.
Tam şeyin şarkısı.
Şimdi gitti cürüflerin arasına. Cürüf oldu Recep Bey. Cebrem ve hileyle.
Değil mi başkanım? Ha? Müthiş değil mi?
Güdak ailesiyle bu yıl tanıştım. Tanıştığımdan beri iki üçüncü aktivitem oldu ama bunun devamını geleceğini düşünüyorum. Bugün Gales Yaylası'ndaydık. Gales Yaylası'nın yolun gittiği yere kadar arabayla çıktık. Ondan sonrasında ise yaylada e, eşsiz bir manzarayla karşılaştık. Yaylada yamaçlardan akan akarsuların e, ve ormanın içerisinden birçok manzarayı yakalamış bulunmaktayız. Daha sonrasında bir e, karartı gördük dağın yamacında. Bu e, harfiyatlarla boşaltılmış gibiydi. Oraya baktığımız zaman ise maden cürüfleri adlandırılmıştı. Devamında yamaçları aştıkça Osmanlı-Rus Harbi'nden kalma siperler gördük. Devamında e, bir ayıyla karşılaştık. Yamaçtan e, bize güzel manzaralar verdi. Fotoğraf çekmemize izin verdi. Daha sonrasında ise alabalık tesislerine indik. İniş daha zordu aslında. Tırmanış bir şekilde devam edebiliyor ama inişte zikzak çizerek inmeye çalıştık. Derenin yamacına indikten sonra ise iniş daha da kolaylaşmıştı. Toplamda on dört kilometre bir yol kat ettik. Başladığımız yere geri geldik.
Güzeldi ama değil mi?
Güzeldi, evet, tavsiye ederim.
Elimde ya.
Onun hayatını harbiden nasıl düşürdüm ben de bilmiyorum.
İlk defa yürüyüşe katılıyorum. Öncelikle çok keyifli geçti ama tabii bazı zorlukları da vardı. Öncelikle e, ilk defa geldiğim için yanlış ayakkabı tercihinde bulunmamdan bahsedebilirim mesela. E, yeterli ekipmanlarım olmadığı için birazcık zorlandım. Ama çok keyifliydi. Herkese tavsiye ederim. Farklı doğal güzellikler gördük. Farklı hayvanlar gördük. Çok güzeldi. Kesinlikle. Yanlış ayakkabı tercih ettiğim için e, ilk başta böyle düşündüm ama daha sonra çok keyifli geçtiğim için tekrar katılmayı düşünüyorum.
Ama devam edeceğim.